Arkadaşlar merhaba. İş yeri hekimi Doktor Suat Sarp. Yoğun yaşadığımız bu korona günlerinde biraz da gazete küpürleri üzerinden hepinizin bildiği ama önemsememiz gereken bazı konuları hatırlatmak üzerine bir konuşalım istiyoruz. Toplumun %72'si artık aksıran öksürenlerden korkar hale geldi deniyor. Gerçekten de öyle oldu. Fakat şöyle bir afişimiz var. Görüyorsunuz. Burada sadece COVID-19 değil, bunun sık karışabildiği nezle, grip ve alerjik rahatsızlıklar birçok semptomda birbirine benzer. Özellikle ateş, yorgunluk ve kuru öksürük griple birebir uyumlu COVID'de. Yani her öksürenin, her ateşi çıkanın COVID-19 olmayacağı rahatlığını burada söylemek istiyoruz. Ama bu rahatlıkla da nasılsa olmaz gibi bir anlam çıkarılmasın. Sadece korkuyu azaltmak için, ama biz gerekli tedbirlerin her zaman alınmasını vurguluyoruz. Şimdi gripten korunmanın en etkili yolunun bu afişte Covid başlamadan önceki grip sezonunda el yıkama olarak vurgulandığı gözüküyor. El yıkamada nezle içinde, grip içinde tüm mikrobik hastalıkların bulaşmasında önemi büyük. Şimdi korona görüyorsunuz, İngiltere Prensi'nden Monaco Prensi tarafından İngiltere Prensi'ne bulaşmış. Kimseyi ayırmıyor. 9 aylık bebeğe virüs bulaştı haberi var. Aslı var mıdır yok mudur bilmiyoruz. Biz bebeklerin, çocukların bu anlamda özellikle yaşlı nüfusa göre risk altında olmadığını biliyoruz. Fakat çocuklarla ilgili salgında çok ciddi taşıyıcılık olduklarını bilmemiz gerekiyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. Özellikle bu karantina, sokağa çıkma şartlarına uymayan çocukların sokakta oynayıp bu virüsü annelerine, babalarına, dedelerine, ninelerine yayma riski gerçekten sıkıntılı. Bizler vatandaş olarak işe gidiyoruz ya da gitmiyoruz. Markete çıktığımızda, eczaneye gittiğimizde, zorunlu şartlarda dışarıya çıktığımızda yine eczane kalabalık ise, market kalabalık ise lütfen içeriye girmeyelim. Bir süre dışarıda oyalanın. Zaten bazı esnaf da bu anlamda, eczacılar da, bakkallar, marketlerde gerekli önlemleri alıp içeriye sayıyla sınırlı olarak insanları alıyorlar. Bu konuda dikkat etmek gerekiyor. Koronadan kendimizi nasıl koruruz?
En baş uygulama burada el yıkanması. Sağlık Bakanlığı da diğer yetkililer de zaten sürekli ana haber bültenlerinde de bunu sürekli vurguluyorlar. Ellerimizi sık sık en az 20 saniye olacak şekilde tüm yüzeylerine dokunacak ve ovuşturacak şekilde su ve kuru sabun ile bildiğimiz iş yerlerinde bunu sıvı sabun olarak öneriyoruz. Düzenli yıkamak en önemli silahımız bu virüsün taşınmasına karşı. Yine dezenfektanların kullanımı burada çok önemli. Suya, sabuna ulaşamadığımız yerlerde ya da elinizi hemen yıkadıktan sonra ne bileyim yanlışlıkla bir asansör düğmesine ya da bir başka farklı birinin kalemine dokunduğunuzda dezenfekte etmeniz tabii ki anlam taşıyor. Elleri doğru temizlemenin yolu, bahsettiğim gibi bunu birçok uzmanlar vurguluyorlar. Özellikle biz ellerimizin parmak sırtlarını ve baş parmaklarını iyi yıkayamadığımızı biliyoruz. O sebeple suyu sabunu aldıktan sonra elimizi bir güzel ovuşturup parmak aralarını yıkayıp ama mutlaka bir kere şöyle parmaklarımızı çapraz yapıp iki elimizi ovuşturduğumuzda parmak sırtlarımızı, sonra da sırayla baş parmaklarımızı ovarak aşağıya doğru duruluyoruz bileklere kadar yıkadığımız elleri. Yine elimizi sık yıkadığımızda tabii ki özellikle bugünlerdeki soğuk havalarda dermatitler, egzemalar elimizde oluşabilir. O yüzden mümkün olduğunca en azından akşamları elleri yağlı kremle kremlemekte de fayda var. Tabii böyle alkol içmek, hele hele metil alkol, etil alkol bunları içmek, Arap sabunu yemek gibi saçma sapan şeyleri de gazetelerde okuyoruz. Böyle cinliklere, böyle saçmalıklara tabii ki gerek yok. Doğru bilinen korona yalanları diye bir küpür var elimde. Soğuk hava virüsü öldürüyor mu? Bu konu çok net değil. Havaların ısınmasının olumlu bir katkısı olacağını bekliyoruz. Dileriz de öyle olur. Sıcak banyo virüsü engelliyor mu? Böyle bir şey yok. Ne kendinizi yakın ama sık sık tabii ki banyo yapmak, duş almak bu anlamda çok çok sağlıklı. Sinek ısırığından korona bulaşıyor mu? Böyle bir şey de ispatlanmamış. El kurutucular virüsü öldürür mü? Saç kurutma makinesinin ısısı? Hayır, böyle bir şey de yok. Alkol ve klor dökmek virüsü öldürür mü? Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Alkolü sadece biz dezenfektan olarak kullanıyoruz. Antibiyotiklerin de bu virüse bu anlamda hiçbir etkisi yok. Doktorunuz size şunu uygulayacağım demediği sürece kendi kendimize böyle şeyler yapmayacağız.
Peki iş için olsun ya da zaruri ihtiyaçlar için olsun bakkala, markete yani dışarıya çıkmak zorunda kalır isek dışarıdan eve gelindiğinde ne yapılmalı? Bununla da ilgili çok güzel uyarılar var. Belli yüzeylerde virüsün daha uzun süre kalabildiği, giysilerle de taşınabildiği, ayakkabılardan eve sokulabildiği vurgulanmakta. Bu sebeple öncelikle ayakkabılarımızı mümkün olduğunca evin içine hiç sokmuyoruz. Sokacak isek de belki bir naylon poşet içerisine koyarak bu şekilde uzun bir süre giymemek üzere o ayakkabıyı 2-3 gün açık havada mümkün ise muhafaza etmekte fayda var. Yine eğer çıkarıp derhal makineye atabileceğimiz giysilerimiz varsa bu giysilerden arınıp bunları 60 ila 90 santigrat derece arasında çamaşır makinesinde normal her zaman kullandığımız çamaşır deterjanıyla yıkamak faydalı. Onun dışında palto, mont, kaban gibi hemen yıkanamayacak kıyafetleri de bir askıya asıp mümkün ise balkon gibi, teras gibi açık havada bir yere asmak ve orada uzunca bir süre muhafaza etmek faydalı. Alışveriş poşetleri için yine söylenen şeylerde 2-3 saat bir kenarda bırakın bu poşetleri, daha sonra gereken işlemi yapın şeklinde söylenmekte. Burada en önemli faktörlerden birisi anahtarlıklar ve özellikle cep telefonları. Normal bu korona günlerine gelmezden önce de biz anlattığımız eğitimlerde cep telefonlarının birçok kolibasili vesaire her türlü bakteriyi barındırdığını söylüyorduk. El yıkamanın ve bunları dezenfekte etmenin önemini vurguluyorduk. Bugünlerde bu konu çok çok daha önemli. Koronaya karşı sağlıklı beslenme rehberi. Özel bir şey söylemeyeceğim. Mümkün olduğunca sebze, meyve ağırlıklı beslenmekte ve de özellikle çiğ gıdaları, salata ve benzeri şeyleri, işte çiğ köfte gibi elle özellikle yoğrulan şeyleri ya dikkat edilmiyorsa diye dışarıdan bu dönemde sipariş etmemeye, yememeye gayret etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evde ne yapacağız? Evde en önemli yapacağımız şey kendi başımıza ya da çoluk çocuk, tabii ki araya yine mesafeleri koymaya gayret ederek egzersiz. Bizim mikroplara karşı bizi koruyan kanımızdaki akyuvarlardır. Akyuvarlarında 100 tane akyuvarımız varsa 30 tanesi kanda dolaşır, dolaşım sisteminde dolaşır. Diğer 70 tanesi damarın cidarına yani iç çeperine yapışık olarak nöbet bekler. Günde 10 dakika, 15 dakika aktif egzersiz ki bu en azından duşa girmeden önce yapabileceğiniz kol bacak çevirme hareketleri, zıplama en basitinden. Bunu yaptığınızda dolaşan akyuvar oranınız %30'dan %70'e çıkıyor. Yani asker sayınızı ikiye katlamış oluyorsunuz ve mikroba karşı Bağışıklığınızı arttırmış oluyorsunuz. Bu çok basit ve çok önemli bir Evet, bu korkulu günlerde su içmeyi de unutmayacağız. Sık sık hem her gün 2-2,5 litre suyumuzu içeceğiz. Sık aralıklarla da yudum yudum su alıp genzimizin, boğazımızın nemli kalmasını öneriyor uzmanlar da. Evet, biraz da evde neler yapacağız? Şimdi şu dönemde malum okullarımız kapatıldı, çocuklarımız da evde, eğitim de uzaktan yapılmakta. Anne babaları evde olan çocuklar için aslında bu büyük bir fırsat. Fakat bu arada sürekli televizyonu açıp bu korona ya da salgınla ilgili ölümler, korkular, bunları çocuklarımıza yansıtmamamız, nakletmememiz gerekiyor. Küçük çocuklara zaten onlar sormayacaklardır, anlamayacaklardır ama sizi kaygılı gördüklerinde beden dilinizden yine bir şeylerin yolunda gitmediğini sezebilirler. Mümkün olduğunca çocuklara bunu yansıtmamak, belli bir yaşa gelmiş çocuklara da sorularını cevaplayarak onları rahatlatacak şekilde ama yalan söylemeyerek yine gerçekleri fakat belki daha uygun dozlarda söylemekte yarar var. Bu arada tabii ailece belli oyunlar oynamak, çocuklarla ilgilenmek, yine evde kaldığınızda daha önce göremediğiniz annenizi, babanızı daha yoğun yan yana geleceksiniz. Onların dertlerini dinlemek, dertleşmek, paylaşmak yine her iki taraf için de uygun olacaktır. Tabii ki korona korku, takıntı, panik atak riskini arttırabilir deniyor. Tüm toplum korkuyor, tüm dünya korkuyor bu anlamda. Ve bu korkular da olağan tepkilerdir aslında. Yine bir uzmanımızın, bir profesörümüzün yazdığı cümleleri okumak istiyorum. Krizi yönetmeliyiz diyor. Eğer salgın hastalık gibi krizleri bizler yönetemezsek krizler bizi yönetir uyarısında bulunuyor. Göğsüm sıkıştı ya da nefes almam zorlaştı dediğinizde bana ne oluyor demeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki galiba vücudum biraz stres tepkisi gösteriyor. Bu tepkiler aslında ruhsal dünyanın kişiyi korumak için ürettiği tepkiler. Aslında bunlar vücudun kendisini korumak için ürettiği sinyaller. Bunu bilmek stresi yönetmemizi kolaylaştıracaktır. Tecrübeler salgın kalktıktan hemen sonra insanların yoğun belirtiler yaşasa da bu belirtilerin hızlıca söndüğünü gösteriyor demiş yine uzmanımız. Ve şöyle devam ediyor. Bu dönemde panik belirtileri daha fazla olacaktır. Biz ona kaygı belirtileri diyoruz. Sıkışma, huzursuzluk, bazen bedenini aşırı kontrol etme, sağlık kaygısı, uykusuzluk, çabuk öfkelenme, tahammülsüzlük sık görülebilir. Ya da moral bozukluğu olabilir. Bunlar olağan belirtilerdir.
Salgın bittiğinde de panik atağın artacağını yine belirtiyor bazı uzmanlarımız da. Tabii ki bu salgın şu an haftalardır sürüyor. Ne kadar süreceğini tam da bilemiyoruz. Böyle günlerce, haftalarca, aylarca süren travma ile karşı karşıya olunduğunda bu tip durumlarda insan en çok ölmekten ve sevdiklerini kaybetmekten korkar. Kaygı, kalbin hızlanması, tansiyonun yükselmesi, kas kasılmaları, baş dönmesi gibi reaksiyonlar oluşturabilir. Uyku hali, kabuslar görme sık görülebilir. Zamanla da depresyon, panik atak ve sonrasında madde bağımlılıkları gibi şeyler de olabilir. Bu yüzden de gerekirse gerekli hallerde hekimlerle bağlantı kurmakta fayda var. SARS'ın kahramanı ünlü Çinli doktor Haziran'da en geç biter diyor. Dileriz öyle olur. Dileriz daha fazla uzamaz. Küresel salgının Haziran ayında bitmesini bekliyoruz diye bir haber var. Şimdi Türkiye'miz için 3 senaryo denmiş. Bu senaryolardaki rakamları yine kaygıyı arttırmamak için rakam belirtmek istemiyorum. Ama sosyal izolasyonun etkin yapılmasında belli bir rakam belirtilmiş. Kısıtlı kalırsa Haziran ayı sonuna kadar çok daha yüksek bir rakam, hele hele tedbirlere uyulmazsa çok ciddi rakamlardan bahsediliyor. Bunların olmayacağını umuyoruz. Yine enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan hocamız da kurallara uyacağız diyor. Halk uygulamadıktan sonra alınan tedbirlerin hiçbiri hiçbir işe yaramaz. Ama tedbirleri alırsak en fazla bir ay içinde bunun yavaşladığını ve sonlandığını göreceğiz gibi ifadeler var. İş yeri hekimleri olarak iş yerlerimizde bizler resmi olarak yapılması gereken işte risk değerlendirmesine ekler, acil eylem planlarının geliştirilmesi, genişletilmesi, çalışanlarımızın bu konudaki eğitimleri, tabii ki toplu eğitim olmamak şartıyla, artı gerekenlerin bu alandaki muayeneleri, işte 65 idi, 60 yaşa indi, belli bir yaş üstündeki çalışanlarımızın, kronik hastalığı olan çalışanlarımızın çalışma durumlarının değerlendirilmesi, bunların istirahate gönderilmesi gibi konularda gayretler içerisindeyiz. İdarelerle de işbirliği içerisinde. Çalışanlarımızın işe girişlerdeki ateşlerinin ölçülmesi, işten çıkarlarken, işten ayrılırlarken ateşlerinin ölçülmesi, yine talepleri halinde başvurduklarında iş yeri sağlık birimlerinde ateşlerin ölçülmesi, yine en azından kaygı sorunlarını gidermek için çok önemli bir tedbirdir. Çalışanı rahatlatmakta, çalışanın iş yerinin ona sahip çıktığını hissetmesini sağlamaktadır. Ama Yine dezenfektanların belli yerlerde konuşlandırılması, bunların eksik bırakılmaması, lavabolarda akarsuyun, mümkün ise ılık sıcak suyun sağlanması, sabunun eksik olmaması ve en az onun kadar önemli kağıt havluların hiçbir zaman eksik olmaması, bunlar çok önemli. Çünkü eli çatlamaya başlayan, soğuk suyla eli acımaya başlayan kişilerin el yıkamaktan vazgeçmesini istemiyoruz. Bunlar çok önemli. Çalışanların bir de hem yemek alınan oturma tedbirleri hem de teneffüslerde, molalarda, çay molalarında sigara içilmesinin riskini zaten biliyoruz ve önermiyoruz ama sigara içenlerin özellikle bu tip durumlarda yan yana gelmesi, sosyal izolasyon mesafesini bozması bizi düşündürmekte. Bu konuda sürekli, sürekli, sürekli hepimiz birbirimizi uyarmalıyız. En başında dedim, grip de olabilir, korona da olabilir. Bu hafifletmek için değil. Korkuyu hafifletmek için söylüyoruz bunu. Ama sanki hepimiz bu virüsü almışız da birine bir başkasına bulaştıracakmış gibi bir kaygıyla yaşarsak, kaygı demeyeyim, bir tedbir ile yaşarsak çok daha kolay baş edeceğimizi ve yayılmayacağına inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.